Çocuk sahibi olmak isteyen çiftler ne zaman bir tüp bebek merkezine başvurmalılar? Aslında infertilitenin tanımı da bu şekilde geçiyor. Yani kısırlık tanımı olarak konduğunda burada yine yaş olarak kadının yaşı çok çok önem arz ediyor. Nedir? otuz beş yaşın altında eğer bir yıl boyunca düzenli cinsel ilişkiye rağmen çocuk sahibi olamıyor iseniz şayet bir yılın sonunda mutlaka bir merkeze başvurmanız gerekir. Bu mutlaka size tüp bebek uygulanacak anlamına gelmez. Tetkikleriniz yapılır. Problem neyse mutlaka aşılır. otuz beş yaşın üzerinde otuz beş kırk yaş arasında ise burada yaş bizim için çok önemli olduğu için gebelik oranı otuz beş yaşından sonra giderek azalmaya başladığı için bekleme süresi bir miktar daha azdır. altı ay düzenli ilişkiye rağmen eğer çocuk sahibi olamıyorsanız mutlaka bir tüp bebek merkezine başvurmanız gerekir. kırk yaşından sonra ise kırk ve kırkın üzerindeyseniz hemen bir merkeze başvurmanız gerekir. Çünkü beklemek için sizin zamanınız yoktur. Her ay bizim için orada çok önem arz eder. Her bir yumurtanın ayrı bir değeri vardır. Mutlaka bir tüp bebek merkezine başvurup yardım almanız gerekir. Yeni evlenen çiftlere özellikle çok fazla gördüğümüz için bu ara spermde de problem görüyoruz, kadında da problem görüyoruz, erken menopozu çok sık görüyoruz. Nedir? Genç yaşta olmalarına rağmen ciddi yumurtalık rezervleri düşmüş olabiliyor ya da spermde ciddi problemler yaşayabiliyorlar. Çok kolay üreme check-up'ı dediğimiz erkek hasta için inanılmaz kolay. Sadece bir sperm örneği veriyor. Semen analizi bir iki saat sonrasında çıkıyor ve sonucunu değerlendirebiliyoruz. Kadın hastamız için A M H bakabiliyoruz. Basit bir ultrasonla da yumurtalık kapasitesinin ne olduğunu değerlendirebiliyoruz. Bu görüşmeden sonra eğer beklemek istiyorsanız ki her çift evlendiğinde hemen çocuk sahibi olmak istemez. Bu gayet doğal. En azından bu içiniz rahat bir şekilde kendi zamanlamanızı ve planlamanızı yapabilirsiniz. O nedenle çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız ileride bir tarihte de olsa mutlaka gelip danışmanızı, konuşmanızı, görüş almanızı tavsiye ederiz. Biz buradayız. Her zaman sorularınıza cevap vermek için buradayız. Bekleriz sizleri.